Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dikloron Emulgel Forte Jel nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Dikloron Emulgel Forte 50 gramlık tüpler ile kullanıma sunulmaktadır. Dikloron Emulgel Forte etkin madde olarak diklofenak içeren beyaz veya beyazımsı, yumuşak, homojen, krem benzeri jel formunda bir ilaçtır. Dikloron Emulgel Forte haricen kullanılan non-steroidal antiinflamatuar preparatları olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Dikloron Forte şu hastalıkların bölgesel şikayetlere yönelik tedavisinde ağrı kesici ve iltihap giderici olarak etkilidir. Kireçlenme, eklem romatizması, eklem çevresindeki yumuşak dokunun, eklem bağlarının, eklem kapsülünün iltihabı gibi romatizmal hastalıklarda, ezilme ve burkulma gibi yumuşak doku travmalarında, ağrı, iltihap ve kas gerginliğiyle kendini gösteren kas iskelet sistemi hastalıklarında kullanılır. Dikloron Emulgel Forte'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Dikloron Emulgel Forte'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer diklofenaka veya Dikloron Emulgel Forte'un bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise, asetil salisilik asit veya ibuprofen gibi diğer steroid olmayan iltihap giderici ilaçlar ile hırıltı ya da kısa nefes alma, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü ya da kurdeşen veya burun akıntısı gibi şikayetleriniz oluyorsa, herhangi bir başka diklofenak ya da aspirin ya da ibuprofen gibi ağız yoluyla alınan steroid olmayan iltihap giderici ilaçlar kullanıyorsanız, bir yaralanma veya aşırı kullanım ile ilgili olmayan yakın zamanda ortaya çıkan şiddetli eklem ağrınız varsa, hastalık hissi, ateş ya da ağrıyı eşlik eden herhangi bir başka bir şikayetiniz varsa, hamileyseniz kullanmayınız. Uygulama sırasında cildinizde döküntü gelişirse ilacın kullanımını bırakınız. 14 yaşından küçük çocuklarda ve adolesanlarda kullanmayınız. Dikloron Emulgel Forte'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer Dikloron Emulgel Forte'un açık yaralara ya da hasar görmüş, döküntülü ve egzamalı cilt üzerinde uygulamayınız. İlacın uygulamasından sonra ciltte kızarıklıklar görülürse ilacın kullanımını bırakınız. Geniş alanlara uygulanacaksa veya uzun süreli tedavi amacıyla kullanacaksanız dikkatli kullanınız. Doktor tavsiyesi olmadan kullanmayınız. Dikloron Emulgel Forte yalnızca haricen kullanım içindir. Ağız içine uygulamayınız, yutmayınız. Uygulamadan sonra eller yıkanmalıdır. Dikloron Emulgel Forte kapatıcı olmayan bandajlarla kullanılabilir. Ancak hava geçirmeyen kapatıcı bandajlar kullanılmamalıdır. Mide ya da bağırsak ülseriniz varsa ya da geçmişte olmuşsa ürünü kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Astımınız varsa Dikloron Emulgel Forte'u kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Dikloron Emulgel Forte'un gözle temasından kaçınınız. Gözle teması durumunda gözünüzü temiz suyla yıkayınız. Rahatsızlık devam ederse doktorunuza ve eczacınıza danışınız.
Ciddi yanma riski nedeniyle uygulama sonrası sigara içmeyin veya çıplak alevin yanından gitmeyin. Ürüne temas eden kumaş daha kolay yanar ve ciddi bir yangın tehlikesi oluşturur. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Dikloron Emulgel Forte'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, Dikloron Emulgel Forte'un uygulama yöntemi açısından yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Dikloron Emulgel Forte Jel'in olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Dikloron Emulgel Forte'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Ağız, yüz, dil veya boğazda şişme, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü ya da kurdeşen, hırıltı ya da kısa nefes alma ya da göğüste sıkışma hissi, cilt hastalığı, döküntü, ışığa hassasiyet, kaşıntı, kızarıklık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Dikloron Emulgel Forte nasıl kullanılır? Yetişkinler ve 14 yaş ve üzerindeki ergenler Dikloron Emulgel Forte derinin etkilenen bölgesine tercihen sabah ve akşam olmak üzere günde 2 defa yavaşça ovmak suretiyle uygulanmalıdır. Gerekli olan miktar ağrılı yerin genişliğine bağlıdır. Örneğin etkilenen alanın büyüklüğüne göre 2 gram yaklaşık kiraz büyüklüğünde, 4 gram yaklaşık ceviz büyüklüğünde Dikloron Emulgel Forte yaklaşık olarak 2 ile 2,5 santim çapında bir alanı tedavi etmek için yeterlidir. Maksimum günlük doz 8 gramdır. Böylece maksimum haftalık doz 56 gramdır. 7 gün kullanmanız sonucunda ağrı ve şişlik durumunuzda bir gelişme olmazsa ya da daha kötüye giderse doktorunuza danışınız. Doktor tarafından farklı bir kullanım önerilmediği durumunda 14 günden fazla kullanmayınız. Uygulama yolu ve metodu ise derinin ağrıyan ya da şişen bölgesine yavaşça ovmak suretiyle uygulayınız. Ovma sırasında hafif serinletici bir etki hissedebilirsiniz. Uygulamadan sonra ellerinizi yıkayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Dikloron Emulgel Forte'un çocuklarda ve 14 yaşın altındaki ergenlerde kullanımı önerilmemektedir. 14 yaş ve üzeri ergenlerde ağrı için 7 günden uzun süre kullanılması ya da belirtilerin kötüleşmesi durumuna doktora danışılması önerilmektedir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda Dikloron Emulgel Forte'un yetişkin dozları kullanılabilir. Dikloron Emulgel Forte'un saklanması. Dikloron Emulgel Forte'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.